Efe ile Ali'nin yemek yarışı.
Bakayım anne.
Bakalım kim çabuk bitirecek? ALİÇO mu, Efe mi?
Bakayım.
<laughs>
Bakın.
Ya bakma git.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ben Ali. Bu da yanındaki küçük Efe.
Ali ve kankası Efe. Beraber noodle yiyorlar. Bakalım kim çabuk bitirecek?
Bence Efe çabuk bitirebilir arkadaşlar. O yüzden birazcık hızlı olmam lazım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben gazozu bitirdim bile.
<laughs> Arkadaş size bir şey diyeceğim arkadaşlar. Sizce Türkiye'de üretilen saçma sapan arabalar.
Sen arabayı boş ver de yemek yarışma yapıyoruz burada. Bakalım kim çabuk bitirecek?
Oh.
Efe.
Heh.
Tek tek aşkım, tek tek yiyilmez ki o. Çatalla ye, elle yiyilmez. Bak Ali abi nasıl yiyor?
Bakalım. Arkadaşlar.
Efe kazandı.
Benim yanımda e, Ali var. Ben de varım biliyor musunuz?
Başka da bir şey yok.
Evet, söyleyin bakın ne söylemek istersiniz?
Arkadaşlar bence Efe bitirdi.
Burası da biraz daha iyi.
Gazozu boş ver, yemek ye hadi.
Arkadaşlar galiba Efe yiyemeyecek.
Kim çabuk bitiriyor? Ali çabuk bitiriyor, hadi. Bak yarışmayı kaybedeceksin Efe, çabuk ol. Aferin. Arkadaşlar bak kim kazanırsa bu videoyu YouTube'da ya- yayınlayacağım.
Bak Ali kazandı.
Oğlum nasıl yiyorsun ya?
Anne ben aç gibi yiyorum valla. Arkadaşlar bak noodle sakın böyle yemeyin ha benim gibi saçma sapan.
<laughs> Oğlum ya.
Tamam mı?
Bu nedir ya? Böyle zevk mi olur? Noodle'ın hepsini tabağa süpürdüm resmen.
Evet, kazanan ALİÇO oldu.
Ali.
Evet arkadaşlar. Hadi şöyle yemek tanımı yapayım. Dat dara dat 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 dara dat dara dat dara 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 dat dara dat dat dat. Efe ikinci arkadaşlar, ben birinciyim. Gördüğünüz gibi. Anne.
Tamam da nereye gidiyorsun?
Tamam da arkadaşlar. Efe bitiremedi. Eğlendi gördüğünüz gibi.
<laughs> Efe. Oğlum ne yapıyorsun Efe? <laughs>
Arkadaşlar. Bak.
Efe, noodle senin elinde işkence çekiyor oğlum.
Arkadaşlar şu anda Efe noodle'u bitirmedi. Noodle Reis bitemedi şu an.
Kibar kibar yiyor Efe. <laughs>
Efe kibar kibar yiyor. Efe kibar kibar ye.
Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar Efe kazanamadı gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Umarım videoyu beğenmişsiniz. Aşağıdan benim kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Bay bay.